1992'den 1996'ya kadar Avustralya TV'lerinin en çok izlenen yapımlarından biri olan Home and Away dizisinde rol alan ve oyunculuğunun zirvesinde olduğu sırada cam silme işine giren Dieter Brummer, evinde ölü bulundu. Brummer'ın ne şekilde vefat ettiği, yapılacak otopsinin ardından belli olacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şöhretin zirvesinde olduğu sırada, tırmanma yeteneğini keşfederek cam temizleme işine giren ünlü oyuncu Dieter Brummer, evinde ölü şekilde bulundu. Brummer'ın ölümünde intihar şüphesi üzerinde durulurken, Brummer'ın intihar edip etmediği, yapılacak otopsiden sonra netlik kazanacak. Dieter Brummer, oyunculukta yıldızı giderek parlarken, asıl büyük tutkusu olan tırmanma konusundaki becerilerini geliştirdiği gerekçesiyle cam temizleme işine girmişti. Brummer, 1992'den 1996'ya kadar Avustralya TV'lerinin en çok izlenen yapımlarından biri olan Home and Away dizisinde rol aldı ve daha sonra hastane draması Mediwatch ve suç dizisi Underbelly, A Tale of Two Cities'de rol aldı. Kazananlar ve Kaybedenler, Komşular, Underbelly, The Golden Mile'de rol almıştı. Dieter Brummer'ın ailesi bu acı kayıpla ilgili bir açıklama yayınladı. Acılı aile, dünyanın kendileri için asla eskisi gibi olmayacağını belirtti. Facebook üzerinden yapılan açıklamada, yakışıklı, yetenekli, eğlenceli, karmaşık ve sevgili Dieter'imizi cumartesi sabahı kaybettik, denildi. Açıklamada şu satırlara da yer verildi: hayatlarımızda büyük bir boşluk bıraktı ve dünyamız asla eskisi gibi olmayacak. Düşüncelerimiz, onu tanıyan, seven veya yıllar boyunca onunla çalışan hepinize iletilir. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.